dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kısaca kendimi tanıtayım. üç yıl önce, üç buçuk yıl önce bu kanalı açmıştık. Tabii benim eski takipçilerim, abonelerim, destek verenler beni tanıyor, kim olduğumu biliyor. Ama yeni gelenler, ilk kez izleyecekler olanlar için kısaca tanıtayım. Ben taşerondan kadroya geçen bir işçiyim. Zonguldak'ta İşkur İl Müdürlüğü'nde çalışmaktayım temizlik görevlisi olarak. Tabii üç yıl, üç buçuk yıl önce de bir ses çıkartalım, bir sesimiz duyulsun, sosyal medyada var olalım diye bir kanal açmıştım. Bu ilk kez Türk, Türk YouTube'u, yani YouTube Türkiye'de işçi adına olan ilk kanal olmuştu. Tabii kuran kişinin de işçi oldu, ilk kanal olmuştu arkadaşlar. Ve birçok mağduriyetimizi dile getirmiştik. Önümüzdeki dönem toplu iş sözleşmesi dönemi. Bu dönemde de çok fazla bu kanala ihtiyacımız olacak. Bu yüzden videoya geçmeden önce abone olup destek vermeyi unutmazsanız sevinirim. Dün akşam arkadaşlar YouTube'da topluluk gönderi kısmında bir gönderi paylaşmıştım. Altına da böyle iki seçenek sunmuştum. Yaklaşık yüz beş kişi, yüz on kişi oy kullanmış. Bunun yüzde yetmiş altısı ikinci seçeneğe işaretlemiş. Şimdi kısaca ondan bahsedeyim. Gönderideki konu şuydu. iki bin yirmi beş Ocak ayında, yani Ocak on beşte alacağımız maaş tamamı yüzde on beş vergi diliminden mi hesaplanacak? Yoksa on beş Aralık otuz bir Aralık arasındaki dönem, yani maaşımızın yarısı on beş günlüğü yüzde yirmi yediden bir Ocak on beş Ocak arası yüzde on beş vergi diliminden mi hesaplanarak yatacak diye bir soru sormuştum toplulukta. Buna da oy verenlerin yüzde yetmiş altısı Aralık döneminin yüzde yirmi yediden Ocak döneminin yüzde on beşten hesaplanarak maaşları alacağımızı söylemiş. Bu da gösteriyor ki birçok şeyi yanlış biliyoruz. Daha doğrusu bize yanlış öğretmeye çalışıyorlar. Bir nevi kasti olarak yanlış bilgilerle doldurmaya çalışıyorlar bizi. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki bunu daha önce ben olduğum şehirde de birçok kurumda gittim, konuştum. Yanlış yapıyorsunuz, bu maaşı yanlış yatırıyorsunuz, bu olmaz diye birçok kurumda da düzelttim. Eğer sizin kurumunuzda da Ocak'ta olacak maaşın tamamı yüzde on beş vergi diliminden hesaplanmıyorsa, yarısı yüzde yirmi yediden hesaplanıyorsa buna acil itiraz edin arkadaşlar. Bu çünkü yasal değil, etik değil, yanlış bir uygulama. Çünkü vergi kanununda şöyle bir kanun var.
Vergi hangi vergi döneminde veriliyorsa, ödeme hangi vergi döneminde veriliyorsa tamamı ödemenin yapıldığı günkü vergi diliminden hesaplanır. Yani on beş Ocak'ta alacağımız maaşın tamamının yüzde on beş vergi diliminden hesaplanarak yatması lazım. Eğer böyle olmuyorsa sizin kurumlarınızda muhasebeciler sanki cebinden veriyormuş gibi ne kadar az verirsem o kadar iyidir modundaysa bu videoyu da onlara izletebilirsiniz. Arayan da arayabilir. Mesela bu konuda, bu konuyla ilgili kanunu yasayı da gösterebilirim. Sevgili dostlarım, yani hakkımızı yedirmeyelim. Bu kanalda maaş videoları, T D videoları sık sık yapıyorum. Bunu da yapma sebebim kanal çalınmıştı ve bir buçuk yıl kanalda hiç etkileşim olmamıştı. Bu yüzden YouTube algoritması kanalı çok geriye atmıştı. Bu algoritmayı aşabilmek için maalesef bu videoları yapmam zorundayım. Çünkü bu kanal bize lazım. Ne için lazım? Şu anki yaptığım video gibi bilgilendirmeler yapmak için lazım. Sesimizi duyurmak için lazım. Yanlış yapılan uygulamalar varsa bunları düzeltmek için lazım. Toplu iş sözleşmesinde birleşebilmemiz için lazım. O yüzden arkadaşlar Ocak ayı gelmeden kanala ısrarla söylüyorum, abone olup destek vermeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda, bir başka günde veya bir başka şehirde karşılaşıp sohbet etmek dileğiyle kendinize iyi bakın.